Sorun ne?
Şevket kendimi çok güzel, tamam bak dinle şimdi. Balıkları severim. Gerçekten severim. Onları akvaryumda da severim. Tavada da severim. Ama kalkıp mesela biriyle yatmam değil mi? Ama şimdi senin kardeşlerin ta anasının nikahından gelip ayağıma çimento dökecekler.
Kes sesini Altay! Otur! Kürşat, problem ne kardeşim? Kuzeydeki dostların Şevket, onlardan 1000 kat daha iyisin ve bundan hiç memnun değiller. İş görüşü için buraya geliyorlar. Bu iş artık çok uzadı. Bu final bana yakışan şekilde olmalı. Herkes anlasın benim üstün olduğumu. Benim! Altay, sahte turda ilk parayı sen al ve çantaların içine 3 milyon koy. Kürşat, sen de adamları topla kardeşim.
Şevket! Ne oldu? Kardeşine sarılmayacak mısın?
15 yıla kadar hapis yattığımı hatırlıyorum. Aile görgü kuralları konusunda biraz paslandım sanırım.
Şu sinirden vazgeç Şevket. Bak başına bir iş gelecek bunun yüzünden.
Çantada 3000 TL var.
Kaç kişiydi? 10 mu? Hayır, 11 adamdı. Adapazarı'ndaki kasabı da böyle çağırıyorduk değil mi?
Bir adam öldürmek için yollamıştın. Bir adam!
Hey Şevket, Şevket.
Geleceğimi biliyorlardı Cafer.
Ses tonuna dikkat et. Bu talihsiz olaylar yüzünden beni suçlayabilecek kimin aklına gelirdi ha?
Sadece parayı al.
Al şu lanet parayı. Biliyor musun Şevket, senin için onca şey yaptım. Boncukları çektim, her şeyi onayladım. Bir kardeş gibiydik Şevket. Altıncı hissine güvendim, ticaretine güvendim. Ama beni hayal kırıklığına uğrattın. En azından sen şu lanet olası çetelerden biri senin ne altlar yediğini iyi biliyor. Öyle değil mi Kürşat?
Üzgünüm Şevket. Burası İstanbul. Bu bir ticaret.
<laughs>
Bizi sattın lan. Hayır. Ben seni sattım Şevket. Seni sattım. Gerçek para içeride, yukarıdaki kasada.
Söylesene Şevket, büyük planın neydi? Sahte parayı alacağım mı sandın? Canını kurtarayım sonra beni salak duruma düşürmeye çalış ha?
Hayır. Sadece ölmeden önce seni kandırmak istedim.
Artık seni koruyan arkadaşı yok ha Şevket? Seni öldürmekten zevk alacağım. Vay, demek öyle ha? Gel buraya seni iki yüzlü federal. Artık tarihe karıştın Şevket. Tarihe. Bu Kürşat Akbulut'un sonuncu dansı. 15 yılımı çaldın benden Cafer ve şimdi bedel ödeme zamanı.
Hala durumu anlamadın değil mi? Sen artık benimsin Şevket. 15 yılımı geri alacağım senden. Öldürün şunu beyler, bir alttan anlamıyoruz zaten.
Şevket? Aman Allah'ım Şevket! Ne oldu?
Ne olmuşa benziyor?
Üstün başın batmış. Oğlum ne oldu sana? O kadar para verdik lan bu kıyafetlere. Ne oldu?
Nasıl olduğunu bilirsin. Bir ortakla anlaşmazlık oldu.
Şevket, ben anlaşmazlık yaşadığım zaman gider belki kızgın bir mektup yollarım. Ama kalkıp da savaş açmam anasını satayım. Sana eski psikologun numarasını mı versem acaba?
Hain şerefsiz Kürşat.
Şevket, o herifi sevmedim zaten bak. Adam güvenilmez, vurdum duymaz, narsist ve şerefsiz önde gideni, tamam mı? Yani gebert deli oldu.
Artık kuzeyden herhangi bir sıcak bela ile karşılaşamayacağız. Çünkü artık kuzey diye bir yer yok. Hepsi yerin altında.
Yani bu şey mi demek oluyor Şevket?
Ne demek oluyormuş bakalım.
Başa geçtik oğlum. Yani sen başa geçtin. Aha Şevket.
Biliyor musun Altay? Bence bu güzel ticaret ilişkisinin bir başlangıcı. Her şeyden sonra artık iki mislik bir hırsızsın. Ve ben de psikopat, katil ve uyuşturucu satıcısıyım. <laughs>
Biliyorum. Çok güzel değil mi ama ya?